Evet, güzel yurdumuz, güzel Kastamonumuzun içinden geçen deremiz bu. Evet, şu anda çim biçme çalışmaları var zaten derede. Ufaktan çiçekler de açmaya başlamış. Buradan böyle baktığımızda burasına Kambur Köprü derler. Kambur Köprüdür burası. Nasrullah'a doğru. Burası Saat Kulesi'ne doğru Cumhuriyet Meydanı. Abdurrahman Paşa Lisesi. Bu tarafta görmüş olduğunuz mıntıka Kuyudibi bölgesi.
Bana tek seansta onu indirebileceğinin garantisini versin.
Ya Allah'ın
Önemli değil.
Evet, bu da köprünün ortasında dilek taşıymış bu eskiden. Buraya fa- fakirler için para bırakıyorlarmış. İhtiyacı olan istediği kadar alıyormuş buradan. Osmanlı döneminden kalma. Bu köprünün de iki ayağı daha varmış. Ee, yol buradan aşağıdan geçtiği için köprünün iki ayağı yolun altında kalmış. Kapatmışlar. Selamünaleyküm. Evet. yirmi üç Nisan etkinlikleri dolayısıyla da çocuklar buralara bir şeyler asmışlar bakın. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan.
Düzenli oluyor değil mi?